Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kabam'ın açıkladığı oyunda yeni bir yenilik geliyormuş arkadaşlar. Ona bakacağız. Ne demişler? Geliştirici günlüğü, yeni bir takım seçimi ve harita ön izleme ekranı ile tanışın demişler. Bakalım oyunda çok ihtiyacımız olan bir şey miydi? Yani çok fazla e, ihtiyacımız olan bir şey mi yoksa sadece tırıvırı mı? Birlikte bakalım. Evvela diyor ki benim adım Kabam Zero. Sıfır, sıfır yani. <laughs> Benim moralim sıfır, sıfır, sıfır gibi bir şey. Adamın ya elemanın isminde hayır yok abi. <laughs> Daha başlarken direkt böyle handikapla başladı vicdansız. <laughs> Ve kendimi tanıtmaktan ve sizinle takım seçim akışında yapacağımız de eyvah eyvah değişiklikler geliyor. Ayvayı yedik acılar. Ve Genesis ekibi, koçum benim ismi kes, dahilerin olduğu ekipteymiş arkadaşlar. Şu andaki dahilerin ekibinde bu zero var. <laughs> Sıfır dahi. Neyse. Kabam'da ünvanım ön uç mühendisiymiş arkadaşlar. <laughs> Aldığın ünvana bak ya. Kabam çalışanı, bildiğin kabam çalışanı. <laughs> Ön uç mühendisi. Yani yarışmadaki birçok ekranımızı ve kullanıcı akışımızı oluşturmaktan ve güncellemekten sorumlu birçok mühendisten biriyim. Zaten bir tane var. <laughs> O birçoktan biriyim işte. Geri kalan çokunu ben de hiç görmedim diyor hayatımda. <laughs> Ben sübliminali alıyorum. Birçok mühendisten biriyim. Yani bir benim. E geri kalan çoku hiç hayatımda ben de görmedim. <laughs> Üzerinde çalıştığım <laughs> bazı özellikler otomatik hareket etme. Yani oto dövüş dediğimiz olay ki şu anda bir yandan da e, <laughs> oto dövüş yaptırıyorum. Şurada izoları kastırıyorum. Bir yanda video çekiyorum. Bir yandan da izo kastırıyorum. Otomatik dövüşle. <laughs> Ne yapayım? Zaman yetiştirmeye çalışıyoruz. Otomatik hareket etme, görevi yeniden başlatma, arenada ön belleğe alma filtreleri ve I S O sekiz zulasını yükseltme. Yaptık, yaptığı şeylere bak, ne kadar zor şey. Zula yetmiyor diye oyuncular şikayet edince Zula'yı yükseltme yapıyor, yapıyor falan. Tebrik ediyorum. Vallahi bravo. Bunca yıldır çok şey yapmışsın. <laughs> Sana puanım zero. <laughs> Ayrıca yakın zamanda şampiyonlar yetenek sayfası kullanıcı arayüzünü de güncelleyerek henüz kilidi açılmış süper yeteneği görüntülemenize olanak sağladım. Yavrum benim. Yavrum benim. Oyunun çok en ihtiyacı olan şeyler bunlar. Yemişim kontrol problemini, siper problemini, ondan, oyundan atma problemini, ağ bağlantı problemini. Yemişim oğlum, boş versene. Bunun yanı sıra şu anda taht kırıcı olma yolunda giden şövalye olan hevesli bir Marvel şampiyonu. Ha.
Mühendis oyunu oynuyor. Bu oyunun mühendisi ama henüz şövalye. Daha taht kırıcı olamamış. Oğlum yap ayarlardan kendini bir taht kırıcı. Boş ver. Yap ayarlardan kendini bir taht kırıcı. Zaten oyundan çaktığınız yok. Aslında şunu sormak isterdim Zero'ya. Şimdi oyunu oynuyormuş ya, şövalyeymiş ya. Acaba hiç kendine veya firmana ana avrat küfrettin mi? Allah aşkına söyle. Kurbanın olayım söyle. Hiç arena kastın mı hayatında bir yirmi otuz seri? Vallahi bunlara cevap vermesini çok isterdim ya. yirmi otuz seri arena kasıp nasıl bir duygu içerisinde acaba? <laughs> Bunlara cevap vermesini çok isterdim. Boş ver bu yaptıklarının hepsini geri al. <laughs> Çok, çok isterdim bunlara cevap versin. Bu yılın başındaki yol haritasını güncellememizi hatırlarsınız. Hani yıl başında bir açıklama yaptılar ya. Oyun şöyle daha iyi olacak, böyle daha iyi olacak, süper olacak, her şey çok güzel olacak. Dur şu anda bu arada otomatik dövüşe devam edelim. Onun, ondan bahsediyor. Proje Genesis yavrum benim adında bir şeyden bahsetmiştik. Proje Genesis yarışmanın büyük bölümlerini güncellemek, yenilemek ve yeniden işlemek için oyun çapında bir modernizasyon <laughs> anlatabildim mi? Girişimdir. Ve onu iki bin yirmi bir ve sonrasında hepimizin beklediği standartlarda getirir. Neyse, ben bir standart falan beklemediğim için ben eski versiyonu istiyorum. Bu amaçla çok sayıda kullanıcı testi yaptık ve yeni oyunların özellikle çekirdek dövüş, omurga dediğimiz mücadele ettiğini gördük. Oyuncuların arkadaşlar diyor ki oyuncu özellikle çekirdek dövüş, omurga dediğimiz şeyle mücadele ettiğini gördük. Buradan ne anlatıyorlar bilmiyorum ama çekirdek dövüş ve omega dediği şey yani bence basit siper atmak, el becerisi yapmak, işte geri çektiğim zaman geri gelsin. Ne bileyim ağır saldırı yaptığım zaman öyle mal mal durmasın, ağır saldırı yapsın. Özel saldırıya bastığım zaman atsın. Veya ben basmadığım zaman özel saldırı atmasın. Mesela beşli combo yaparken beşinciyi de vursun bir zahmet, yoracağız ama bence çekirdek dövüş bu olmalı. Yani onların ne bahsettiğini bilmiyorum. <clears throat> Bu oyuncunun takımını seçmesinden kavgaya girmeden önceki noktaya kadar her şeyi içerir. Açıklamışlar ne olduğunu. O kadar şeyi boşuna söylemişim. <laughs> Bizi anlamamışlar yani. Mcoc, şampiyonlar, düğümler hakkında önceden bilgisi olmayan veya görev haritaları aracılığıyla uygun planlama yapmayan oyuncular için cezalandırıcı olabilen, giderek artan sayıda derin ve ilgi çekici R P G mekaniğine sahiptir. Yani bu R P G mekaniği şöyle söyleyeyim, R P G oyunu oynayanlar için gerçekten çok dandik bir R P G. Yani öyle bir anlatıyorlar ki sanki oyun böyle dünyanın en iyi R P G'lerinden biri falan zannedeceksiniz he. Yeni başlayanlar olarak eminim çoğunuz aynı deneyimi paylaştık kendisi gibi. Iceman gibi bir şampiyonla savaşmak ve buna tamamen hazırlıksız olmak.
M C O C geliştirici ekibimizin oyuncuların oyun R P G yöneticisi ve strateji yöntemini kavramasını kolaylaştırmak için. Yani diyor ki oyunu çok fazla bilmiyorsunuz ve girmediniz. Bir giriyorsun Iceman'le kapışıyorsun ama Iceman'e uygun bir karakterin yok biliyorsunuz. Iceman mesela bir yerde boss olsa ani soğuk varsa eğer arkadaşlar orada ve siz bağışıklı bir karakterle girmezseniz veya aratan patlarsınız diyor. Strateji, <laughs> strateji bu. Yani Iceman'e girerken ani soğukla ilgili bir önlem alan. Onların anladığı strateji mantığı sadece bu kadar abi. Bu kadar. Bunu, bunu düzeltmeye çalışıyorlar. Bak hayat amaçları bu şu anda. <laughs> Ani soğuğu çözecekler bana. Bunu daha iyi hale getirmek için şu anda üzerinde çalıştığımız bir dizi değişiklik var. Ancak işe koyulabileceğimizi ve kapıdan hemen çıkabileceğimizi bulduğumuz bir şeye takım seçimi ön izlemesi diyoruz. Buldukları yöntem ön izleme. Hani ön izleme tuşuna basıp dolaşıyorsunuz ya girmeden önce savaşa. Buldukları yöntem bu. Fark ettiğiniz, ettiğimiz bir acı nokta. Arkadaşlar eleştiriyorum. Tabii ki eleştireceğim. Yani şu anda oyunun ihtiyacı olan şey bu mudur Allah aşkına? Oyun ya şu anda benim kızgın olmamın sebebi bu mudur? Yani ön izleme yapamamam mıdır? <laughs> Yani böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Ya bu tamamen soytarılık ya, başka bir şey değil ya. Gerçekten de oyunu ve oyuncuyu anlamıyorlar. Gerçekten anlamıyorlar. Oyuncunun ihtiyacı bu mudur ya? Mesela atıyorum işte nerede vardı Iceman? altı dört birde değil mi? Iceman vardı boss'ta. Bu mudur yani oyuna girip içine bakabildiğim bir şeyi biraz daha zaman sağlamak için, bana on beş yirmi saniye sağlamak için ön izleme midir benim ihtiyacım olan şey? Allah aşkına bir saattir bana bunu yağlandıra ballandıra anlatmaya çalışıyor idiot oğlu idiot. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Babasını anasını niye karıştırıyorsun? İdiot kendileri zaten. Ya bu, bu <laughs> nerede kaldı bu okumaya, dur ya. Fark ettiğimiz bir acı nokta şu anda ekibimiz, ekibinizi belirli bir yola veya görev için planlarken bunu yapmanın en iyi yolunun göreve başlamak, kime ihtiyaç olduğunuzu bulmak için etrafta bir göz atmak ve sonra çıkmak, geri dönmektir. Evet öyle yapıyoruz. Oyunun içerisine giriyorum, etrafa bakıyorum, kime ihtiyacım varsa çıkıyorum, kadroyu belirliyorum. Yani <laughs> çok da uzun bir şey değil. Yani çözümlerine göre uzun bir şey değil. Takım seçer ve sonunda takımınızı seçersiniz. Bu çok fazla adım anlamına geliyor. Ya Allah aşkına yapmayın ya. Ya bu bir soytarılıktır ya. Gerçekten bu bir soytarılıktır acılar ya.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu nedenle otuz Ağustos'ta başlayacak olan versiyon otuz iki nokta ikiden başlayarak etkinlik görevlerimiz için takım seçimini ekranında bulabileceğiniz bir ön izleme düğmesi. Yani şurada arkadaşlar artık bir ön izleme olacak. Tıkladığınız zaman da daha içeri girmenize gerek yok. Direkt ön izlemeden takımınızı görebileceksiniz. Yani şu şekilde bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir şey. Daha dövüşe başladı. Bu arada Zero'yu da görüyorsunuz arkadaşlar. Zero'nun da hesabı bu. Yani oyunla ilgili bilgisi ne kadar olabilir ki abi şöyle bir hesaba sahip olan Allah aşkına. Yani şu anlamda deneyimi yok, tecrübe kazanmamış, yaptığı şeyin de ne olduğunu bilmeyen Zero. Bak buradan arkadaş listesine ekleyip saydırabilirsiniz. Kingpin var profilde Gundi'de. <laughs> Kanama zehri de kapalı bu arada ha gördüğüm kadarıyla. Kingpin mi seviyor lan bugün diye. Neyse. Ön izleme sayfasından haritada dolaşıp dolaşıp bakabileceksiniz. Yani oyun için ya ama on saniye, evet on on beş saniye bize oyunda avantaj sağlamışlar. Oyun içi donmalara e, <laughs> takılmamıza gerek yok arkadaşlar. Oyun içerisindeki donmalar bize dakikalar, saatler kaybettiriyor. Hatta ömrümüzden stres veriyor, canını, <laughs> ömrümüzü alıyor. O problem değil. Burada on saniye çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bir alkış yani erinmesem alkış efekti koyacaktım oraya. Buradan normalde harita üzerindeymişiz gibi güçlendirme düğümü bilgilerini görmek için haritanın etrafında gezinebilir ve patron portrelerine dokunabilirsiniz. Sağ tarafta haritada gezinmenize yardımcı olabilecek e, menü butonları olacaktır. Sonuncusu hariç bütün butonlar daha önce görev haritasında mevcuttu. Ama detaylı olarak bize açıklıyormuş. Güçlendirme düğmesi, güçlendirmenize erişin diyor. Yani biz destek bölümü var ya. Portlar düğmesi, eğer her haritada herhangi bir port varsa size onları gösteriyor. Bunlar zaten var olan şeyler. Sadece uzun uzun yazmak için yapmış ki bir şey yaptığını falan zannediyor herhalde. Düşünsenize ya, böyle şey yapıyorsun ve bunu çok büyük bir şeymiş gibi anlatıyorsunuz. Ve oyunda şu anda inanılmaz büyük problemler olmasına rağmen kamerayı ortalama <laughs> diye bir şey var, tıklıyorsun, kamerayı ortalıyor sizine göre. Patron da orada, son patronu merkezleyen yeni düğme, yani patronu tıklıyor direkt. Tabi burada şöyle bir şey var. Eğer birden fazla patron varsa, boss varsa ne yapıyormuş? Son düğme ortalanmış. Yani patrona ya boss'a gelmeden önceki son düğme ortalanırmış. Veyahut da haritada eğer ekran oynatılamıyorsa, hani e, oynatabiliyorduk ya, o da oynatılmıyormuş. Yan düğümlerin ve haritanın şimdi burada olmasının yanı sıra takım seçmekten tipik olarak yapabileceğimiz her şeyi hala yapabilirsiniz. Bu oyuncularımızın çekirdek dövüş omurgasında yaşayabileceği her endişeyi veya zorluğu çözmese de bunun güzel bir başlangıç olduğuna ve size nispeten hızlı bir şekilde ulaşabileceğimize inanıyoruz. Çok daha etkili olacağını düşündüğüm birkaç heyecan verici <laughs> daha daha e, yenilik varmış. Metaforik geliştirme firmamız, fırınımızda Biraz daha zaman ihtiyaçları olacak. Bunu etkinlik görevimizde yalnızca başlangıçta yayınlarken daha da genişletmek istiyoruz. Sahip olduğumuz birçok farklı türdeki görevi düzgün bir şekilde ele almak için düzgün bir şekilde siz ve düzgün bir şekilde iş yapmak. Yapmayın. Kıyamet alameti, tövbe estağfurullah. Kıyameti getirmeyin dünyaya. Siz ve düzgün iş yapmak. Ve bent kapaklarının açılmasına izin vermeden şu önce garip son durum senaryoları olmadığına emin olun. <laughs> Garip son durum. Artık adamlar kendileriyle dalga geçiyorlar ya. O kadar beceriksizler ki. <laughs> V birimizin haritada herhangi bir yola dayalı ödül göstermeyecek. Ha, ön izleme yaptığınızda haritada eğer yol var, yollarda ödül varsa onları göstermiyor ama. Ama gelecekte bunu, bunu ekleyeceğiz diyor. Ya ne kadar zor olabilir ki? Bir şeyi yaparken bile kötü yapıyorsunuz. Şerefe. Olmayan şerefinize içiyorum kardeşim. Suyum nerede? Olmayan şerefinize ya. Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar bu kadar anlattıkları şaşalı şey artık normal hikaye maceralarında da ön izleme butonu olacak. <laughs> Haberiniz olsun. Aslında mevzu bu kadar. Ama öyle anlatıyorlar ki sanki böyle atomu parçaladılar. İşte yeni bir gezegen, ayın karanlık yüzünü aydınlattılar ama böyle bir şey zannediyorsunuz abi. Böyle cehalet içerisinde bir oyun firması, işte onlardan <laughs> aa bak buradan arkadaş olarak yükleyip <laughs> bir takım ihtiyaçlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa bir düşünceniz bu güzel yenilikle ilgili, bu, bu, bu yeniliğe arkadaşlar ne kadar ihtiyacınız vardı? on üzerinden puan verebilirsiniz. Eksi puanlar da buna dahil. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.